Bir muvahhidem vardır, gül çiçeğimdir. Yüreğimde sevdası cennet bahçemdir. Derdime dert katan İslam içindir. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Bir muvahhidem vardır, gül çiçeğimdir. Yüreğimde sevdası cennet bahçemdir. Derdime dert katan İslam içindir. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Görmeyen ne bilir oy bu sevdayı. Sensizliğin ağır gelir dar bu dünyada. Rabbimin bir ikramı, çok mutluyum ben. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Sevgimi sana karşı itiraf ederim. Akan sular durur çiçeğim benim. Bir gün bahar bize de gelecektir. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Sevgimi sana karşı itiraf ederim. Akan sular durur çiçeğim benim. Bir gün bahar bize de gelecektir. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Tut elimi gidelim bu topraklardan. Canımızı verelim Şam toprağında. İman ve tevhid ile şehit olalım. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Bir muvahhidem vardır, gül çiçeğimdir. Yüreğimde sevdası cennet bahçemdir. Derdime dert katan İslam içindir. Seni çok seviyorum can muvahhidem. Derdime dert katan İslam içindir. Seni çok seviyorum can muvahhidem.